Aa Derin.
Ne?
Neden bütün oyuncaklarını dağıttın?
Merak etme anne, ben şimdi toplarımı sihirli güçlerimle onları.
Sihirli güçlerinde mi?
Evet.
Senin sihirli güçlerin mi var?
Evet, bir sürü.
Ah, tamam, hadi topla da görelim.
9 9 ablakadabra bu.
Ah Derin, senin gerçekten sihirli güçlerin var. Ay, çok şaşırdım. Derin, nasıl yapabiliyorsun? Bana da öğret bir ara böyle. Ben de evimi toplayayım, tamam mı?
Tamam.
Neyse, hadi birazcık işini bitir de sonra bana da öğret ama, tamam mı? Ben de hokus pokus yapıp mutfağımı toplayayım.
Tamam. Tamam.
Ah Derin dur, ne yapıyorsun Derin? Derin. Derin ne yaptın? Kim toplayacak şimdi bunları Derin?
<laughs>
Neden döktün?
Merak etme anneciğim, ben şimdi yine toplarım.
Ya tabii, sihirle topladın diye hemen döktün. Hani topla bakayım tekrar.
Fokus pokus abrakadabra bu.
Bokus bokus değil o. Hokus pokus. Yanlış söylediğin için toplayamadın, gördün mü? Bir daha söyle.
9 9.
Evet. <laughs> Hadi topla, bekliyorum.
Pokus pokus abrakadabra. Ben şimdi zıvılalım yatırmanı.
Buraya mı zıplayacaksın, tutunacaksın zıplayarak?
Evet.
Hani zıpla da görelim.
<laughs>